Oldu biraz.
Sahte. Kokoş Ciciler diye bir sayfa bir de o yapıyor.
Tersi, tam tersi.
Altın tozu dediğiniz şey yüz liraya da satılıyor. Bütün kafelerde olan şeyler. Bir şey söyledim. Bir yaptığım alışverişten konu açıldı. Ben evinde oturup günde yedi sekiz dokuz tane kahve içen kadın. Her gün ben yedi yüz elli bin lira para harcayamam. Öyle bir para da zaten her gün harcayamam. Öyle bir para akışı yapamam her. Ülkede ne zengin insanlar var siz biliyor musunuz? Çok daha zengin.
Bir izleyicimiz demiş ki bu kadının aklı evvelliği yüzünden koca çete çökecek demiş. Tabii biraz espriyle karışık.
Öyle gözüküyor. Arkasında bir şey çıkarsa, demin izleyicinin yazdığı gibi de yani bir çete falan ortaya çıkarsa bu işin sonunda e, Dilan Polat'ın e, bu hareketlerinden çıkacaktır yani. Ben diyorum ki TikTok'ta, orada, burada iki dans edip, iki ürün satıp, iki üç yıl, dört yıl içerisinde e, lüks jiplere binen, havuzlu villalara geçen herkes araştırılsın. Günde yedi yüz elli bin lira harcamak için e, kazanılması gereken parayı ve yılda ödemesi gereken kurumlar vergisini hesapladı. altmış dört milyondan bahsetti. altmış dört milyonluk bir vergi ödenmesi gerekiyor. Böyle bir para harcayabilmek için ve öyle bir kazanç elde etmek gerekiyor. Sizin fabrikanız bile yok ki siz nereden kazanıyorsunuz bu parayı? Krem satarak Ferrari alanı kim görmüş? E, bu Engin'in ticari zekası. E, ben tekrar söylüyorum, daha önce de söyledim. otuz senede bu adama zeka, ticari zeka gelmemiş. Pandemide güzellik merkezi açmışlar ki önce kapatılan yerlerde güzellik salonları. İki senede bu adama bir ticari zeka gelmiş ve milyonlarca lira kazanmış yani. Milyoner olmuş. Nasıl bu? Ta, bu zeka nereden geliyorsa bize de gelsin. Bir suç geliri elde eden kişilerin bu parayı kozmetik ve güzellik merkezleriyle sisteme sokmaya çalışması anladığım kadarıyla son yıllarda yeni gelişen bir olay. Bu Amerika'daki benzin istasyonları, pizzacılar, araba yıkama yerleri gibi ki o da ünlü bir dizi var yani.
Hımm.
Dizide de adam araba yıkama şeyinde çalıştı senelerce ve orada para aklıyorlardı. Şimdi bu soruşturma devam edecek ve haklarına davalar açılacak. Bu ya da takipsizlik alacaklar. Diyecek ki savcı hiçbir şey yok, yeterli suç şüphesi yok, ben takipsizlik vereceğim diyecek ve bu insanlar devam edecek hayatlarına ya da iddianame yazılacak ve yargılanacaklar ve ondan sonra da süreçte zaten bence Türkiye'nin yakından takip ettiği bir dava olacak. O kadar kolay kolay da e, bu şeyi büyük ihtimalle yapamayacaklar. Yani hallettik, halledeceğiz, öyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, bizim sözü. Büyük ihtimalle şöyle oldu Bahar. E, bunların bu, e, aslında e, Dilan Polat ve Engin Polat'ın bu işin çok küçük bir parçası olduğunu düşünüyorum.
E, bu çok daha farklı bir şey ve Türkiye'de suç ekonomisi mi var ve biz nereden bulduğun yasası kalktığından beri e, gri listede olmamızın e, yani neredeyse Türk dünyanın hani kara para aklama no-, merkezi haline mi geldi Türkiye ve yasa dışı ekonomiye dayalı bir ekonomi sistemi mi kuruldu Türkiye'de? O yüzden tartışılan şey Dilan Polat ve Engin Polat'tan e, çok daha büyük olmakla birlikte Dilan Polat da bunun artık bence simgesel yüzü olacak. Bence e, burada bunların güvendiği bir şeyler vardı. Yakın çevrelerine biz bu işi hallettik, hallediyoruz e, dediklerine dair de bana e, onların çevresinden mesajlar ve haberler geldi. Ve her ne oluyorsa dosya sonrasında öyle bir savcıya gidiyor ki bu savcını, bu savcıyla herhangi bir şey göre, gö-, yani gördüğüm, anladığım üzere halletmeleri mümkün değil. E, savcı çok net ve e, hukuku uygulatacak bir savcı olduğunu e, düşünüyorum. E, burada daha farklı şeyler var ve gerçekten Dilan'ın, Dilan Polat'ın Seher'in on beş bin liralık matrahı çıkarttıktan sonra ağlaması, birkaç gün sonra kocasıyla şöyle bir video çektiler. Bize hiçbir şey olmayacak. Çünkü bizim her şeyimiz temiz dedi.
Hmm.
Bugün vergi dairesi istediğiniz kadar tertemiz pırıl pırıl olun. Gelir de bir şey bulmak isterse bulur. Bir tane usulsüzlük bulur. Günü geçmiş bir fatura bulur. Gözden kaçırdığınız bir şey bulur ve cezayı yersiniz. Bana bir şey olmaz demek e, çok e, iddialı bir söz. Türkiye'de bana bir şey olmaz bence kimse diyememeli. Her an her şey olabiliyor çünkü. Yani hukuk işletilmediği ve bence hukuk, e, yargı bağımsız olmadığı için. Sonra bu video çekildi, tekrar tükürüldü. Hadi kendinize muhatap bulun, devlet bizi. Çünkü büyük ihtimalle nasıl bağlantıları varsa ve kime güveniyorlarsa onlara bir şey verildi diye düşünüyorum. Güvence verildi büyük ihtimalle ve tekrar çok korkmuştu Dilan Polat aslında bu şeylerden. Çünkü ben de hayatımda Twitter dışında oturup storiesini izlemedim. İzlemeye başladım storyleri, ne yapacak ne diyecek diye. Yani o duygu dalgalanmalarını, o kırılan özgüven ve tekrar gelen özgüven arasındaki farkı açık bir şekilde görebiliyordunuz. Bence çok e, kötü yönettiler süreci ve iyi de e, anladığım kadarıyla şeyler e, yoktu yani etraflarında. E, iyi yapamamışlar ne yaptılarsa ve MASAK bu e, incelemede de bunu çıkardı. Ama bence asıl önemlisi Polatgiller e, bu işin sonunda şey ne denir ona, bileti kesilen kısım olup bu konu kapanacak mı?
Evet. Yoksa bu bir saadet zinciri şeyi mi yani sistemi mi?
Eğer bir kara para aklama... Hı.
Bir ucu mu daha doğrusu zincirin?
Aynen öyle ve ne, nereye gidiyor? Nereden geliyor? Mesela bir kara para aklama, mesela e, şu an için gördüğüm üzere basına yansıyan dosyadan suç e, kurma, suçtan elde edilen geliri Öyle bir, e, şeyi gördüm. Şimdi kara para aklama varsa Bahar, kara paraya öncül suç gerekir. Bu da şudur. Yani paranın suçtan elde edilen bir gelir olduğunun tespit edilmesi lazım. O da nasıl edilecek? Yani bir suç varsa o zaman bu nedir kara para? Neyin parası karadır? Uyuşturucu kaçakçılığının, silah kaçakçılığının parası karadır. O zaman burada gideceğimiz yer ya uyuşturucu ya silah. Benim bilgim doğrultusunda anlatıyorum. O zaman nerelere gidecek bu iş? Buna izin verilecek mi? Bu bulunabilecek mi? Tespit edilebilecek mi? Ve bunu tespit etmeye niyetliler mi? Bu insanlar, benim yaptığım, e, tespit şu. Çok yani bir kötü bir hayat yaşamışlar. E, Dilan Polat'ın zaten anladığım kadarıyla travmatik bir çocukluğu olmuş. E, kötü bir hayat yaşamışlar. İyi bir tahsilleri yok. İyi bir eğitim almamışlar. E, bir şekilde hayal edemeyecekleri bir hayata erişmişler kısa sürede. Buna da artık, e, yani cahil cesaret ediyorum açıkçası ben biraz. A, güvence, güvendikleri her neyse, kişi, şey ne ise bize bir şey zaten olmayacak. E, sistem de dışarıdan güzel gözüküyor. Yüzlerce franchise. Bu arada şunu da söyleyeyim. O şubelerden falan gerçekten, e, bence kazandıkları milyonlarca lira var. Yani o kendi kurdukları sistem içerisinde. Çünkü popülarite ve Bahar, yani gerçekten insanların sadece in-, internet üzerinde gördüğü şeylere para harcama sevdası, e, çok değişik. Bu kozmetik ürünlere girince gördüm. O nedenle anladığım kadarıyla bunlar bir şey olmaz zaten ve biz yani bu, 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 bunun büyüsüne kapılmışlar. Ve bunu da irde, e, tartabilecek şeyleri olduğunu düşünmüyorum. Ve Dilan Polat bugüne kadar Instagram'da aynı böyle pü, sus, kes, e, biraz zorbaca insanlara davranarak hep susturmuş. Takipçi sayısının fazla olmasıyla kendini bir şekilde hep haklı çıkartmış, e, bazı insanları sindirmiş. Twitter'ı da sindirebileceğini düşündüğünü gördüm.
Şimdi bütün mal varlıklarını da dondurdular ya, ne olacak peki bundan sonraki süreç? Bir de mesela bir izleyicimiz demiş ki ihracatta beyanlarda eksik olduğunda dahi devlet sekiz on bin euronun peşine düşüyor. Bunlar nasıl bu kadar sene böyle rahat davrandılar? Anlamak güç demiş yani. Hakikaten o kısmı ile ilgili bir şey biliyor musun? Bir de bundan sonraki süreçte ne olacak yani onlar açısından?
E, ben, e, şöyle düşünüyorum. E, burada bu insanlar, e, kalkıp da kendi başlarına bir şey yapmadılar. E, bir şekilde birileriyle demek ki yolları kesişti ve, e, bir takım işlere girdiler, çok zenginleştiler. Belli ki bunun da büyüsüne kapıldılar. E, ve, e, tabii ki de, tabii ki de bu kadar, e, para dönüyor. Milyonlarca lira şaibeli işlemden MASAK bah-, bahsediyor ve bence daha MASAK'ın araştırdığı başka kısımlar da var ve başka bu raporun devamı gelecektir diye düşünüyorum.
Tabii ki dosyaya erişimim olmadığı için, e, tarafı olmadığım için ben bir avukat olarak okuyup da hani a, a, bilmeyi çok isterdim. Rapor da yok ortada. Sadece gazetecilerin aldığı bilgiyle, yazdıklarıyla bunu biliyoruz. E, o nedenle evet, nasıl bu zamana kadar bunlar bu işi yaptılar? Zaten cevaplanmasını istediğimiz soru bu. Ve ayrıca sadece bunlar değil. Ben diyorum ki TikTok'ta, orada, burada iki dans edip, iki ürün satıp, iki üç yıl, dört yıl içerisinde e, lüks jiplere binen, havuzlu villalara geçen herkes araştırılsın. Şimdi aynı gün mesela Dilan Polat ve Engin Polat'ın aynı gün bir ev alıp, bir lüks araba alıp bunu sosyal medyadan e, duyurduğunu görüyoruz. Helikopterle geziyorlar, sana baban ev aldı, tepeden onu göreceğiz diye. Tamamen böyle bir görgüsüzlük usulüyle yaptıkları bir sürü şeyler var. Bunlar e, evet bu çok doğru, ülkeme döviz sokuyorum diyor. Şimdi onların anladığım kadarıyla yaptıkları bir ihracat kısmı var. Yani bu makineleri ihraç ediyorlar ama makineleri da e, kendileri fabrikaları yok. Onların fabrikası yok. Fabrikaları yok onların. <laughs> Bu konuda yani defalarca sordum. Şimdi bu soruşturma devam edecek ve haklarına davalar açılacak. Ya da takipsizlik alacaklar. Diyecek ki savcı hiçbir şey yok. Yeterli suç şüphesi yok. Ben takipsizlik vereceğim diyecek ve bu insanlar devam edecek hayatlarına. Ya da iddianame yazılacak ve yargılanacaklar ve ondan sonra da e, süreçte zaten bence Türkiye'nin yakından takip ettiği bir dava olacak. O kadar kolay kolay da e, bu şeyi büyük ihtimalle yapamayacaklar. Yani hallettik, halledeceğiz, öyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Bizim sözümüz. E, bu Engin'in ticari zekası. E, ben tekrar söylüyorum, daha önce de söyledim. otuz senede bu adama zeka, ticari zeka gelmemiş. Pandemide güzellik merkezi açmışlar ki önce kapatılan yerlerde güzellik salonları. E, iki senede bu adama bir ticari zeka gelmiş ve milyonlarca lira kazanmış yani. Milyoner olmuş. Nasıl bu, ta, bu zeka nereden geliyorsa bize de gelsin. Bu işler, bu şeylere girdiğiniz zaman e, çıkışı sıkıntılı ve e, yorucu. E, o nedenle e, çok para kazanayım, hızlı para kazanayım dediğiniz zaman e, sıkıntılı işlere girmiş olabiliyorsunuz. Herkesin e, bu ülkede iyi yaşamayı ve güzel yaşamayı, ferah içerisinde yaşamayı düşün, hak ettiğini düşünüyorum. E, keşke e, kişi başına milli gelirimiz elli bin dolar olsa. E, çok Avrupa standartlarında bir ülkede yaşasak ama zaten herhalde insanları kızdıran da o oldu. Bu kadar herkes uğraşırken. Şimdi bakın ben çocuğumu yatıracağım ve dilekçe yazacağım pazar akşamı ki haftaya işlerim başlasın diye. Herkes bir şekilde çalışıyor, koşturuyor. E, adliyenin de e, hızlı bir şekilde umarım başsavcının iddiaları göz önüne alınarak temizlenir ve bizler artık hem avukat hem vatandaş olarak gittiğimiz, adalet aradığımız yerlerden e, adaleti bulacağımızı ve geç değil hızlı bulacağımızı biliyor olarak gitmeye başlarız diye temennide bulunmak istiyorum.
Şimdi şöyle, bugün pazar günü Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bir basın açıklaması yapmasını çok manidar buluyorum. Çünkü birkaç gündür Polatgiller kaçtı şeklinde tweetler ve haberler ve bir takım meslektaşlarınız, gazetecilerin tweetleri üzerine ortalık kaynıyor. Kaçtılar mı, kaçmadılar mı? Kaçmadılar, buradalar. Bir yere gitmediler.
Kesin mi bu?
E, ve bunun devamında benim aldığım bazı bilgiler şu yönde. Aslında bence e, yargı ikiye bölünmüş durumda. E, Timur Soykan'ın e, bu adliyedeki rüşvet çarkı ve İsmail Uçar Sayın Anadolu Cumhuriyet Başsavcısı'nın mektubuyla birlikte bir e, rüşvet ağı ve rüşvet çarkı ortaya çıkan, e, konuşulan bir gündem ve çalkalandı. E, görüyoruz ki şimdi bir de açıklamadaki suçlar var ama bu Anadolu'daki dosya. Bir de Murat Ağırel'in söylediği Çağlayan'da da bir dosya var, yetkisizlik kararı verilmiş ama dosya daha gitmemiş denilen bir dosya var. Daha nerede olduğu belli olmayan bir dosya. Ben şunu öğrendim. Çağlayan'daki bu dosya İçişleri Bakanlığı'nın da bilgisi dahilinde İçişleri Bakanlığı'nda beklemiş, o gün savcı değişmiş. Anladığım kadarıyla bakanlık da acaba yargıya güvenmiyor mu? Bu soruyu sormak istiyorum.
Peki İçişleri Bakanlığı'nda nasıl ve niye bekliyor ki? Ayrıca ne ne alaka?
Ee, İçişleri Bakanlığı'nın e, şeyi e, nasıl söyleyeyim size, tasarrufunu ben bilemem. Neden beklediğini, neden İçişleri Bakanlığı'nın bu dosyayla ilgilendiğini bilemem ama şunu söyleyebilirim ki benim anladığım İçişleri Bakanlığı bu olayın çözülmesini istiyor o halde.
Nereye dayanırsa dayansın herhâlde.
Nereye dayanırsa dayansın İçişleri Bakanlığı'nın şu anda bu dosyanın e, çözümlenmesini, neler oldu, neler bitti, bu iş nereye uzanıyor, arkasında neler var, bunun ortaya çıkması istediğini ben anlıyorum buradan, bu öğrendiğim bilgiden. Ha benim öğrendiğim bilgi doğru değildir, öyle bir şey yoktur, onu da söyleyebilirler. Şu an bizim vatandaş olarak bütün e, soruları sorma hakkımız var diye düşünüyorum. Ama bu çok önemli.
Peki bu
Savcı değiştiyse, eğer savcı bu dosyada değiştiyse benim istihbaratım doğrudur bu noktada. Şimdi bize bir şey olmayacak demelerinin sebebi e, bu insanların yüksek tahsili bile yok Bahar. Yani o, o yüzden hani insan, bakın bunu kim söyler biliyor musunuz? Gerçekten hiçbir şey yapmamış insan her şeyi göze alır, der ki benim hiçbir şeyim yok, bana bir şey olmaz. Ya da güvendiği bir şey vardır, o noktada söyler.
Yani.
Şimdi e, ortaya çıkan e, bugünkü basın açıklamasındaki savcılık diyor ki yasa dışı bahis suçlarından bahsediyor. Hiçbir şey yok değil demek ki. Bir, bir şey var ki bir soruşturma yürütülüyor. Bu noktada ben de şunu düşünüyorum. Her kime güveniyorlarsa bakanlık ve adliyenin bir kısmı buna müsaade etmek istemiyor. Şimdi Murat Ağırel'in haberinde şöyle söylüyor. Şimdi üç Ekim'de soruşturma başlıyor. MASAK şikayetçi oluyor. Yani başvuruyor savcılığa.
on gün hiçbir tedbir konmuyor. Ne zaman ki dosya Anadolu'ya gidiyor, Anadolu'da tak diye tedbir konuyor. Ben bunu talep ediyorum.
Niye öyle oluyor bu arada? Niye öyle oluyor? Orada konmuyor da orada konuyor?
Şimdi şöyle söyleniyor. E, MASAK Mali Şube polisleri geliyor, diyor ki tedbir koyun, tavsiye niteliğinde bir MASAK raporu, ön rapor sunuluyor dosyaya. Sonra savcı diyor ki Mali Şube polislerine biz yetkisizlik kararı verdik. Yani yetkisizlik demek, yani biz bu dosyaya bakmaya yetkili değiliz. Bunun yeri Anadolu Adliyesi, oraya gönderdik diyor. Mali Şube Anadolu'ya gidiyor. Anadolu diyor ki bizde, bize gönderilen bir dosya yok diyor. Ve orada Murat Ağırel'in söylediği üzere Seyhan Soylu'nun e, bu kişilerle ilgili bir ihbarı varmış. O dosya üzerinden diyorlar ki bizde onlarla ilgili tek soruşturma dosyası bu. Bir, bir iki tane daha varmış galiba ama bu oradan MASAK Mali Şube oraya sunuyor raporu ve oradan tedbir ve yurt dışı çıkış yasağı konuyor. Ben de şunu soruyorum. Anadolu Adliyesi'ndeki savcı ne gördü de hemen tedbir koydu? Çağlayan'daki bunu nasıl görmedi de koymadı bu tedbirleri? Neden koymadı? Neden bu dosya iç işlerine gitti mi? Neden bu dosya bekledi? Peki bu dosyanın savcısı değişti mi? Bakın eğer bu gerçekse Bahar, e, ülkenin yerinden yer yerinden oynaması gerekiyor. Bir İçişleri Bakanı bir dosya ona gidip de bakıp da savcı değişiyorsa Adalet Bakanı'nın da İçişleri Bakanı'nın da bunu açıklaması gerekir. Bugün hepimizin bütün ilgisinin Çağlayan Adliyesi'nde olması gerekiyor. Biz bu, bu dosyalardan elbette gizlilik kararları kalkacak. Kalkacak. Hepsini göreceğiz bu evrakları. Bu bilgileri öğreneceğiz. İsimlerini öğreneceğiz, ezberleyeceğiz. Ben unutmam vatandaş olarak. Ben bu ülkenin namusuyla, şerefiyle, dürüstlükle, hukuk dosyonuna haiz bütün hakim savcılarına sesleniyorum. Bunu duyan, gören ve bunu bildirmeyen, görüp bilmesine rağmen suskun kalan da bunun bu, bu işi yapanlar kadar var ise ortaktır. Ve yüz karası olarak anılacaklar bu ülkede. Bunun bu şekilde kapatılmaması gerekiyor. Bu dosyanın kapatılmaması gerekiyor. Suç örgütü kurmak diye geçmişti. Şimdi bu Anadolu Adliyesi'nin yaptığı açıklaması suç örgütü kurmak yok. Fakat çıkan haberlerde birinci ve ikinci derece yakınlarına el kondu deniyor. Şu anki dosyanın hali bu olabilir Bahar. Soruşturma genişletilir. Savcı resen, yani kendiliğinden bütün delilleri toplar, hepsini ortaya koyar ve iddianameyi ona göre yazar. Şu anda biz Anadolu Adliyesi'nde başlangıç seviyesindeki bir soruşturmanın bilgisini alıyoruz. Ama dosya, asıl dosya Çağlayan'da Ve Çağlayan'daki dosya nerede? Ben bunu soruyorum. Sayın buradan bu yayınla Sayın İstanbul Adliyesi Başsavcısı Şaban Yılmaz'a soruyorum. Dosya nerede? Neden Anadolu Adliyesi'nin başsavcılığı gibi bir açıklama yapılmıyor? Bu dosya Anadolu'ya gönderildi mi? Bu dosyanın savcısı değişti mi? Bu dosya hiç İçişleri Bakanlığı'nda bekledi mi? Ben bunları soruyorum başsavcıya. Bunları söylesinler. Burada bir naylon faturadan bahsediliyor. E, bu nedenle bunun da üç yıl ila altı yıl hapis cezası var. E, zaten gördüğüm üzere asla kaçamayacakları yer vergi usul kanununa muhalefet olacak. Yani
Ve yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı kanuna muhalefet, yani yasa dışı bahis suçlarından soruşturma başlatıldı diye var burada.
evet. İlgili şöyle söyleyeyim. Ben bunu tweet'te attım. Ben daha önce Dilan Polat diyordu ki benim kozmetik fabrikam yok. Artık o kadar sıkıştırdım ki biz demedik ki kozmetik fabrikamız var diye dediler. Yok çünkü. Şimdi cihaz fabrikamız vara döndüler. Ben iddia ediyorum cihaz fabrikaları da yok. Dediğin gibi zaten e, Bahar, ben Twitter'ımda ya, resimlerini de koydum. Yani hepsi Ali, o ekspres bir şeyler satışı olan yerlerde olan e, şeyler, makineler bütün olarak satılıyor. Bunlar anladığım kadarıyla çip getiriyorlar. Çipi yani bir küçük imalat atölyeleri olabilir. Orada bir birleştirme, montaj falan yapıyor olabilirler ama fabrika dediğiniz başka bir şey. Onların cihaz fabrikası da yok. Hani gerçekten yok. Çıksınlar, beni yayın, yalanlasınlar, desinler ki bizim fabrikamız bu. Şu kadar metrekare üzerinde kurulu bir yer. Aldığımız teşvikler bunlar desinler. Bunları niye söyleyemiyorlar? Yok çünkü. Fakat e, şeyi yardım çağrısı gibi düşünmüyorum. E, bunlar eğitimsiz insanlar.
Çığlığı.
Yani e, ve kime güveniyorlarsa hakikaten kendilerine bir şey olmayacağını düşündüklerini düşünüyorum Bahar.
Hımm.
Yani ister mi Allah'ını seversen hiç hayatında görmediği paraya ulaşmış iki üç yılda kapıdaki kuryeye çeyrek altın bahşiş verecek duruma gelmiş. Hiç görmediği, daha önce sahip olmadığı bir paraya sahip olmuş. Niye desin beni buradan çıkar? Güzel tezgah şeyini de kurmuş. E, tezgah diyeceğim tırnak içinde. Güzel vitrin de kurulmuş. Yani niye desin ki beni buradan çıkar? Ben hani çok onun böyle bir yardım çağrısı beni beni yani beni buradan çıkar diyen insan millete tükürüp devletim, vatanım, biz buradayız, kaçmıyoruz. İşte her şeyimiz burada, devletten büyük müsünüz demez ki zaten.
Hadi. Bu ülkede devlet var. Devletten büyük değilsiniz siz. Hiç büyük değilsiniz hem de. Devletini, vatanını seven, ülkesine aşık insanlarız biz. Ülkesine döviz sokan insanlarız biz. Herkes denetleniyor, siz rahat olun. Sen denetleniyorsan ben yüz denetleniyorum. Okey, sen rahat ol. Sen benim devletimi bu şekilde aslında küçümseyemezsin sizler. Devletim herkesi denetler. Kurban olduğum devlet. Biz bu devletin vatandaşıyız. Buradayız. Hadi bakayım gidin kendinize muhatap bulun bundan sonra. Hadi!
Çağlayan Adliyesi'nde yetkisizlik kararı, gönderilmeyen dosya, bunlara bakalım. Yani bunlara bakmamız gerekiyor. Burada odaklanmamız gereken şey yargı. Gerçekten İçişleri Bakanlığı'nın e, burada şeyi var mı? Savcı değişmiş mi? Ben bu soruları soruyorum. Diyelim ki hiçbir şey bilmiyorum, soruyorum. Neden? Neden? Bakın şimdi e, şey değil, tutukluluk bir tedbirdir. Böyle biz alıştık ya böyle herkesi tutuklanıyor, alınıyor falan. Aslında bu doğru değil. Tutukluluk bir tedbirdir. E, delil karartma şüphesi olan, suçtan e, kaçacağı belli olan kişiler için tutukluluk tedbiri uygulanabilir. Burada evet tedbir konmuş, yurt dışına çıkış yasağı konmuş, mallarına tedbir konmuş. Birinci sorum, neden on gün konmamış da on gün sonra konmuş? O on gün içerisinde Murat Ağırel'in haberine göre
Ve bu arada beş yüz milyon nasıl çıkmış ya?
beş yüz milyon nasıl çıkmış, nereye gitmiş, kime gitmiş, hangi bankadan çıkmış?
Yani
Bu da önemli. Hangi bankadan çıkmış? Ben tekrar söylüyorum. İstanbul Adliyesi Başsavcısı Sayın Şaban Yılmaz'a bir vatandaş, bir avukat olarak sesleniyorum. Bu kadar özellikle Timur Soykan'ın yaptığı haberler varken, bu kadar vatandaşın adalete güveni sarsılmış iken neden bir açıklama yapılmıyor? Dosyada yetkisizlik kararı var mı? Dosya gönderildi mi? Tedbir kararı neden konmadı? Savcı kime gitti de koyma böyle söyle dedi, dedi mi? Ben Anadolu Adliyesi'nin bu işi e, namuslu bir şekilde, hızlı bir şekilde yani üstüne gittiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü tedbir kararı da Anadolu Adliyesi'nden çıktı. Ya şimdi benim anladığım asıl dosya Çağlayan'da. Aslında Anadolu'ya gitmemiş bu MASAK'ın raporu. Şimdi bu, ama biz bunları hani meslektaşlarınızın haberlerinden görüyoruz ve sorguluyoruz. Neden öyle, neden böyle sorular soruyoruz. Bunu açıklayacak yer İstanbul Adliyesi'dir şu anda. Sen gazeteci olarak, ben avukat olarak ve izleyen herkes vatandaş olarak bizim misyonumuz her kim ise bunu örtbas etmek isteyen, bunu ifşa etmektir. Yani aklanan bir para varsa milyar T L'lerden bahsediliyor ve eğer böyle bir şey varsa paranın olduğu evet her yerde bir takım e, yasa dışı yanlış şeyler olabilir. Olmadığına bizim adli makamlarımızın bizi e, bilgilendirmesi gerekiyor. Adalet Bakanı'nın bir şey söylemesi gerekiyor. Bence bütün e, halk, toplum ve herkes bunun üstüne gitmeli. Bu konu kapatılmamalı. Eğer yargının içerisinde bunu kapatmaya çalışan, bu rüşvet çarkının içerisinde birileri varsa bizim de boynumuzun borcudur bunu ifşa etmek.